Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte katilden sağ kurtul part üç çekiyoruz. Evet, zamanlar falan oldu ama yani çekiyoruz işte part üçü. Demeden katil biz olduk. Şansa bak lan, katiliz. Neyse, uzatmadan like atıp abone olmadıysanız da olabilirsiniz. O zaman hemen videoya geçelim. Evet. Şu an güzel bir ekrandayız ve şu an sabırsızlanıyorum. Bu level on olunca ne gelecek bize? Tamam, bakalım, inşallah bize geri yarayan eşyalar. Neyse, başladık. Evet, şimdi bir üç kez kaç, ben hepsini bitirdim o yüzden. Burada biri mi var? Ya. Oğlum. Bu kadar niye nooblar ki bunlar? Aha, buldum. Al al al. Bak bu olmadı ama. Bak oğlum, sen sen çok oldun ha. Hmm. Kaç kişi var burada? Devam. Oğlum gel bak ha. Kurtarıyor. Tamam, bu da öldü. Bakalım. Tamam, bu da burada. Ulan gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan, gel lan, gel lan. Zamanındı lan senin. Oh canıma değilsin. <clears throat> Oyunun amacı bu ama. Ulan, ulan, ulan lan. Sen demek bir iş kurtarırsın lan sen. Hadi. Nerede, ben önce bir seni öldüreyim de. Oy, level dokuzdan. Oğlum bu bunun deltası mı var? Şu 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 evet. Oha. Oha. Ne kadar yaptı? O lan bu bu hacker mı lan? Neyse de bu ölmüş mü? Lan demek ki böyle yalanlar yapıyorsun ha. Şurada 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 bak. Tamam, başka insan yok değil mi? Vallahi herkesi öldürmek lazım ama, ama oyunun amacı bu yani. Bu bölümde part üçte tabii ki de tabletle seri tabletle çekiyorum video. Oha, ilk hacker'ımız öldü, tamam.
Afla Dank biri diye birisi öldü.
Neyse.
Ben gözetleyelim biri var mı diye.
Senin komutanın olduğu yerde ne işin vardı?
Bekleyin.
Meseleyi söylediğimde ben geldi ikimizi buldu.
A F K'yım.
Cesedi yoldaları.
Tam saatimin zannettim.
Evi tehdit etti.
Aa, burada. Seni tam seni bekliyordum.
Ben de benim yüzümden adam zarar görmesin haber vereyim derken takip etmişler.
Evet, on sekiz burada. Ölmemiş bu da. Demek ki inşallah insanlar rol yapıyor şey yapmak için.
Ya bu kadar şey oldu. Beni aramak aklına gelmedi mi? Sen Ayşe'den ayrıldın.
Kış kış kış. Kış kış lan burada.
Çocukları da aldın gittin. Tövbe estağfurullah.
Git. Git ölsen para kazanacağım.
Ben Ayşe'den ayrıldım. Senden değil.
Hiçbir gelen yok değil mi? Hiçbir gelen.
Dikkat edersen sana hala Cesim Baba diyorum.
Üç kişi kalmış. Öl hadi.
Eksik olma Ercan, eksik olma da.
Öl.
Ne yapacağız bu adamları? Konuştum Ali İbrahim'le. Ya onlar bizi ya biz onları.
Lan.
Söyleyeyim mi? Biz onları. Cesim Baba. Biz onları.
Ölün. Ho ho ho. İnşallah bunu kim chatlerde arkadaşlar. Ho ho ho. Hepsi birlikte mesela neyse demeyeyim de. Eksi topenin ön sekundu. Öldüreceğim onu. Gösterin lan nerede? Orada lan. Oradamış lan. Lan gel lan. Kaçma. Eyvah kaçtım.
Sizi bekliyor İskender.
Şu avatar niye bir şu tablet, şu şey, bu, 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 bu.
Beni
Niye bunların hepsini? Bak biz bile nobuz.
İskender.
Yapacak bir şey yok.
Değiliz ya, ne zaman açtı?
Ama katil olduk.
Şu ağzını topla.
Arkadaşlar bir şey demeyi unuttum part ikide. O yüzden şimdi diyeyim.
Saygı
Part biri kapattığımda sonra sonra bir tane biriyle takas yapmıştım. Biriyle takas yapmıştım, anlıyor musunuz? Biriyle takas yapmıştım. Sonra bana bana bir tane böyle bir kılıç verdi. Bakın ben ona bir tane sarı kılıç verdim ve bana bunları verdi ama şunu ben kendim aldım. Şunu ben kendim aldım ama bunların bunu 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 o verdi bana. Evet. Bunu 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 o, o verdi bana. Vallahi sonra part ikide göstermeyi unutmuşum.
Siz ziyaretimize geldiniz.
Sonra tekrar değiştik de az daha biz oluyorduk ya.
E malum misafirimiz var. Yanında tepki vermek olmazdı.
Neyse.
Ve biz de bizzat gelip burada konuşalım istedik.
Chatlerden al. Yok canım yazmış. Onu
Ne dinliyorum? Aa, dikkat ettiysen Kaan'ı getirmedik.
giymek.
Yani meselenin bir kadın meselesi olmadığını algılaman için. Mesele ne?
Tamam. Hemen başlat.
Mesele şu delikanlı. Yine ben istemeden olsa gerek.
Bir elimizde peynir olsun, evet.
Bana el koymuşsun.
Bedava eşyamız um, yok, bu değilmiş.
İskender seni uyarmış. O para benim değil demiş.
Oğlum batmasanıza peynirlere.
Dalarım sahaya gelirse sert gelir.
Onlara fare batar. Siz fare misiniz?
Canın yanar demiş.
Değilsiniz. Siz oyuncusunuz.
Belli ki inandıramamış.
Da.
Hemen bana sordu.
Müzik dinliyorlar herhalde.
İnandırayım mı dedi. Birbirimize oturup konuşamayacak hale gelmeyelim herhalde.
Çıkış buralarda bir yerde herhalde. Artık prolaştım ben de.
Şeref abi müsaade etse, dayım da komutan da ölmüş olurdu.
Katil üst katta, Allah'tan aşağıdayız biz. Oho, katil bizi bulana kadar şu süre dolar ya.
Yani benimle de çok konuşulacak bir şey kalmazdı.
Exit opening on second yazar.
Ama
Da lafımı geri alıyorum. Buradaymış. Gir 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 lan gir. Gir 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 gir.
Birkaç teşekkürler.
Ucuz atlattım ya. Tam ben tam buradayım bakın. Ben buradayım.
Eyvallah.
Biraz daha şöyle şöyle yapalım. Tamam. Allah! Nereden de gördü beni.
Baba korkma. Kimse görmedi bizi. Şapkamızda var ya.
Yardım yardım yardım.
Kadar giymişiz.
Evet şimdi kaçalım. Görmedi bizi. Görmedi bizi. Onun yanındaydım. Görmedi beni.
Evet. Genel ihtiyaçlar tamam.
Tamam neyse, bu bilgisayarı aldık mıydı? Çıkış tam arkamızda. Evet, çıkış arkamızda.
Anneannem kumaş vermiş.
Bu için biz de ne yapalım işte.
Bazen verdi. Bazen mi?
İşte yapıyoruz bir şeyler.
Kumaş kralım devirmiş.
Oyunumda burada saklanıyorum. Bakın tam burada saklanıyorum.
Ben görmedim ama.
İşte böyle yapıyoruz bir şeyler.
Azize ablam
Bir dakika, sesler duydum ben sanıyorum.
Ne ablam işte ama Turgut
Gelme gelme gelme, tamam.
Bana boynu satıp ben aldım.
Bir dakika, çok stresli oldum şu an.
Ya çok iyi.
Bir numara şey
Çok stres.
Emre abla yeni roman Bütün aşk yapıldı.
Stres. Evet.
Iy, iğrenç.
Ne iğrenç olsun. Aşktan güzel şey var mı?
Yardım, yardım lan, yardım, yardım, yardım. Kopma ip ip.
Şunları göz kulak ol.
İp ver bana. İp. Lan ip.
Yahu Efecan. Neyse, şu anda kendim öldüm. Ben nasıl böyle bir şey yaparım ki?
Senin sıkıntı yok.
Şu bizi öldürdü ya.
Emaneti aldın mı onu söyle.
Bu arada kılıç, ben kılıç satın alacağım. Bayağı bir paramız oldu. O yüzden ben kılıç satın almak istiyorum.
Aslan abi.
Bizim bir kılıcımız vardı ama.
Çok özledim. Allah'a emanet.
Voldor. Bu ne lan? Oha.
Ne oldu ki?
Hani benim bir fotoğrafım vardı ya gençliğimden.
Yuh, bu ne?
Çalıştığın Adnan abideki mi?
Pro, Minas profil banner satın almak ister misin?
Ha ya işte o. Orası Aslan abi.
Bu ne? Ne bileyim.
Çok baba adamdır biliyor musun? Bana kendi oğlu gibi sahip çıktı. Beni okuttu, büyüttü.
Bilmiyorum.
Onun sayesinde öğretmen oldum.
Ben hangisi güzel, böyle pahalı değil ucuz. Ama pahalı almak istiyorum ama yok. Yok ki pahalı.
Aslan abi hepimizin abisi.
Mecbur bunu, bunu alabiliyoruz sadece.
Hı hı.
Evet. Şimdi bir kasaya bakalım. Bize bu çıkmasını istiyorum. <gasps> Bu, oh, bu var, bu var. İnşallah doğru çıkar. Bu seçtik. Ya!
Nerede o
Nasıl olmadı? Nasıl olmadı? Nasıl? Nasıl? Nasıl olmadı ya?
Ne olursa ama zaten öyle
Şu an
Eğlence odası.
Olmaz, olmaz, mümkün değil.
nasıl olmadı?
Bizim kimseyle konuşmamamız lazım. Hoşça kal.
Arkadaş,
Neden söyle bana, neden?
bunu bu gelmişti.
Niye söylüyorsun söylüyorsun?
Bakın şu gelmişti.
Allah aşkına söyle bana.
Benimki bunu mu seçti? Allah, videoyu kapatmamak için kendimi çok ama çok zor tutuyorum. Bu arada saat kaç? Bakın bir. Burada saat sekiz otuz beş geçiyor. Of. Tamam. Su altırma testi olabilir de. Ne inventaryo seçmişler ki?
Ahmet, eve dönüş durumu neydi?
Oy. Oy, benimki bu. Vallahi benimki bu.
Neyse tamam. Bu arada part dört için part dört için bir, bir abone olabilirsiniz.
Baba bir şey değil mi? Bu yüzden çok iyi oldu. Hiç kimse bizi bulamaz. Zil çaldı o.
Bekleyin. Buraya tırmanamıyoruz. Buraya tır buraya tırmanabiliyoruz. Yok, tırmanamıyoruz. Buradaymış valla. Bir, bir ziyaret edelim de burası da iyiymiş. Ellerim ne güzel. Tırnaklarımı da kestik. Ne, ne güzel parmaklarım var. Büyük büyük. Aha, trofi var. Bunu almak lazım.
Babam da geldiğine göre
Sanırım burada birileri yaşıyormuş herhalde. Şu arkamdaki şeyi artık çıkar, çıkarmak istiyorum arkadaşlar.
İyi ki doğdun. Mutlu, sağlıklı bir yıl olsun.
Uyu çıkışta tam buradaymış da ben nereye saklansam ki?
Sağlıklı
Burası olur mu acaba? Hiç olmaz. Nereye saklansam acaba ki? Bir dakika. Yok buraya. Bekle bekle, şunu al. Buraya saklansam. Belli oluyor.
Papatya mı? Çok güzel oldu. Ya saç mı yaptı?
Burada belli olmuyor. Arkadaşlar hiçbir şey belli olmuyor. Şimdi Roblox Royale belli oluyor mu? Ama bak. Burayı yapamıyoruz. O yüzden yukarı. Evet aynen, biz yukarıda saklanalım. Tam burada saklanabiliriz.
Ama içimden geldi bugün vermek.
Dur şuraya zıpla.
Annem babam çok kıymetli. Hiçbir şey sizden kıymetli değil Azize.
Şuraya tutun. Tamam tutundum.
Nice yaşlarınız. Teşekkür ederim.
Çık lan buradan. Çıkamıyorum.
Hadi gelin.
Ben vallahi önümde bir şey gördüm. Ben vallahi önümde bir şey gördüm. Ben vallahi önümde bir şey gördüm. Önümdeki malın tek. <laughs> Neyse bu kadar da espri yapmayayım. Görme beni, görme beni, görme beni, görme beni, görme beni.
Mumları üflerken içimden demiştim ki böyle bir arada hep bir mutlu kalalım.
Oha. Tamam da.
Son mutlu anımızmış.
Görmedi lan. Allah geliyor geliyor geliyor.
Bilmiyordum.
Gördü bizi. Atlattık mı lan biz onu? Bu kadar kolay mıydı? Oha. Bir dakika. Bir gir şuraya. Stresli oldu. E bu kadar kolay mıydı? Vallahi yalan söylemem, katil tam orada. Oha. Bir dakika. E. Çıkışlar açılıyor. Ben hemen gitmem lazım. Çıkışlar tam açılıyor. Evet, açılıyor. Hemen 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 hemen. Tam çıkıştan burada. Bir dakika bir dakika bir dakika. Çık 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 çık. Aç. Çıkamadım. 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 Nasıl? Çıkamadım. Sinirlenmemek için. Onu. Gel buraya sen gel. Gel. Gel lan. Gel lan. İstemiyorum ben.